Köfte, Pilou. Tartışmayı bırakın.
Hep senin suçun.
Senin suçun.
Bakın, sadece ufak bir çabayla aranızda anlaşabilirsiniz. İşte senin tavuğun, yepyeni görünüyor.
Ve bu mamalar da senin.
Şimdi özür dileyip barışın.
Affedersin.
Affedersin.
Buffy kediler, şu kurulu fareyi ilk yakalayan kedi kazanır.
O çok hızlı. Bu kadar gayret karnımı acıktırıyor.
Biraz daha kedivari olmalısın.
Ya!
Asla benim kadar kedivari olamazsın Limpo.
<laughs> İyisin Milady. Ama yeterince iyi değil.
Ah! Ah! Ben kazanacağım. En iyi kedi benim.
O fare benimdir. En iyi kedi benim.
Durum kontrolden çıkmaya başladı.
Limpo ve Milady iki yavru kedi gibi davranıyor.
Kesinlikle Pilou. Lampo, Milady.
En iyi benim.
Hayır, en iyi benim.
İkiniz de kavgayı bırakın. Hanginizin en iyi kedi olduğunu anlamanın tek bir yolu var.
Hı?
Mücadelelerin mücadelesi. Sevgili tüylü dostlarım, bu elimdeki efsanevi kedi mücadeleleri kitabıdır.
Sadece mücadeleyi kazanan kedi en iyi kedi ilan edilecek.
Şuna bir bakayım Köfte.
Önce ben bakayım. En iyi kedi ben olacağım.
Mücadeleye katılan her kedi insanlardan sıra dışı objeler getirmek zorunda diyor.
Özel objeler. Mesela kahramanın ayakkabıları.
Vay.
Ya da suya hükmeden muhteşem pompa.
Wow, bu harika.
Oh, mücadeleye ne zaman başlıyoruz?
Hemen şimdi. İkinizde de sıra dışı insan objelerinin listesi var.
Onları insanlardan alıp en hızlı getiren en iyi kedi tacını alacak.
Bu gerçek kedilere göre bir mücadele. Ve ben kazanacağım.
Tacı benim için hazır et Köfte.
Hı? <laughs> İkisi de yuttu.
Bu harika olacak.
<laughs>